Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle birlikte Okyanus Yayıncılığın birinci dönem Update 3 genel deneme sözel ve sayısal kitapçığını birlikte inceleyeceğiz. Özellikle şundan bahsetmek istiyorum. Okyanus Yayıncılık bu yıl Premaster, Classmate, özellikle Master serisinde 8. sınıflarda, hatta 2. dönem 7. sınıflarda da çıkarttı, Türkçe ve matematik olmak üzere. Serisi öğrenciler ve öğretmenler tarafından ciddi anlamda kullanılan ve tavsiye edilen güzel bir ürün. Biliyorsunuz ilk dönem Update matematik ve fen ilk dönem tekrar kitaplarını çıkartmıştı. Hatta ikinci dönem matematik ve fen olmak üzere Update 2 de çıktı. Yalnız tabii ülkemizde yaşanan koronavirüs salgını sebebiyle ikinci dönem konuları iptal olup LGS sınavı ilk dönem konularından işleneceğinden dolayı ürünün ilk baskıdan sonraki aşaması askıya alındı. İlk dönem tekrar kitabı ikinci dönemde de ciddi anlamda sattı. Bunu söyleyebilirim. Ürünümüz şöyle: 3 tane sözel, 3 de sayısal olmak üzere toplam 3, 6 kitapçıktan 3 denemeden oluşuyor. Tamamı birinci dönem konularını içeriyor. Sözel bölüme birebir LGS tarzında hazırlanmış, formatında hazırlanmış. 20 Türkçe, 10 İnkılap Tarihi, 10 Din Kültürü ve İngilizce 10 olmak üzere toplam 50 soru içeriyor sözel bölüm kitapçıklarımız. Sayısal kitapçıklarımız da fen ve matematikten 20'şer soru olmak üzere toplam 40 sorudan oluşuyor. Her denememizin önünde şurada görmüş olduğunuz gibi bir kare kod var. Kare kodla okutarak burada da zaten bilgisi verilmiş. Optik okuma yapabiliyorsunuz. 3 yanlış bir doğruyu götürüyor denememizde. Soruların tamamı yeni nesil günlük hayatla ilişkilendirilmiş mantık muhakeme sorularından oluşuyor. Baskı kalitesi çok çok güzel. Okyanus zaten bu işi iyi yapan yayın evlerinden biri.
Dediğim gibi toplam 6 deneme. Denemelerimizin her biri kapağı köşe kısmından şu vaziyette silikonla tutturulmuş. Rahatlıkla ayrılabiliyor. Kitapçığımızın arka kapağında ise cevap anahtarı verilmiş. Sözel bölüm ayrı. Türkçenin 1, 2, 3, İnkılap Tarihi 1, 2, 3, Din Kültürü İngilizcenin 1, 2, 3 denemeleri ayrı ayrı verilmiş. Sayısal bölümünde matematik ve fen bilimleri ayrı ayrı işlenmiş, cevap anahtarı uygulanmış. Optik okumanın uygulamasının nasıl indirileceği Play Store'dan ya da App Store'dan burada izah edilmiş zaten kitapçık arka kapağında. Soru çözüm videolarına da nasıl ulaşabileceğiniz bilgisi verilmiş. Okyanus Yayıncılık 1. dönem Update 3 genel deneme sınav kitapçığına dilerseniz size özel indirimli fiyatıyla enhızlıkitap.com sitemizden rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Şimdiden LGS sınavına girecek olan öğrencilerimizin tamamına başarılar diliyoruz.